Hayatla sabıkalı. Ben Mehmet Özcan. Yalnızlık 2010. Biz ayrıldık ama yaşadığım bu şehirde seni bana hatırlatacak çok sebep var. Baktığım her yer, gördüğüm her nokta ve ayak bastığım her toprakta senden anılar var. İşte unutmamamın nedeni de bu olsa gerek. Çünkü bu şehrin her karesinde anılarımız yaşıyor. Hayaller kuruyorum. Seni unutmak mümkün mü? Mümkün mü Buldan güzeli? Mümkün mü? Ah! Doyamazdım gülüm, bırakamazdım seni. Ama sen ne çabuk unuttun beni. Doyamazdım gecelerimde sana kıyamazdım resmini yakmaya. Ayrılamadım hala anılardan, unutamadım ben, kopamam senden. Hani yapamazdın sen bensiz ve de ben de yapamadım hiç sensiz. Günümün sonunda batan güneş gibi battın içimde. Battın içimde. Lakin ben de istemezdim ayrılık olsun, bana buna mecbur kıldın. Karanlık bir yoldun yürüdüğüm, içinde sadece gözyaşım oldu. Çok dediler bana yürüme bu yoldan, geri dönemezsin Özcan oradan. Öyle sevdim ve bağlandım ki vazgeçemezdim asla yardan. Bugün aldığım bir haberle bir kez daha yıktın beni. Aramızda geçen onca anılardan ve seninle kaybettiğim yıllardan sonra duydum ki evleniyormuşsun. Ne çabuk unuttun beni, ben hala severken seni. Anladım ki hatırda kalmamış artık mutlu olduğumuz günlerin. El ele her yerini gezmiştik bu şehrin. Her kuytusunda sarılırdım, doyamazdım, bırakamazdım ama sen ne çabuk unuttun beni. Ne çabuk unuttun beni. Yağmurlar yağardı büyük aşkımızın üstüne. Şimşekleri çakardı birbirimize olan sevginin. Kopamazdık birbirimizden delice severken. Isıtırdım seni nefesimle, ısıtırdım beni nefesinle ama ne çabuk unuttun beni. Aşkı kitaplarda okurken mutluluğu seninle bulmuştum. Seninle bulmuştum her şeyi, her şeyimdin. Kimsenin dediği umurumda olmazdı. Yalan dünyadaki tek gerçektin. Bana sımsıkı sarılarak seni seviyorum derdin. Ne çabuk unuttun beni. Sen en çok gözlerimi beğenirdin. Ela gözlüm derdin ve kendini alamazdın gözlerimden. Onlara baktığında başka diyarlara giderdin. Çünkü ben senin ela gözlündüm. Bu şiiri yazarken çok beğendiğin ela gözler senin uğruna yaş döküyor. Ben değil ama sana ağlayan gözlerim sana son bir şey soruyor. Ne çabuk unuttun beni. Ben hala severken seni. Ben hala severken seni.
Mutlu ol, herkes seni sevebilir ama kimse anlatamaz benim kadar. Yaz yaz bitiremedim sana duygumu, güneşin doğumundan batıma kadar. Ağlamam ondan değmezsin, beni yoktan yere mahvedip de gittin. Hangi gece sabah olur artık, kim mutlu yalan dünyada. Doyamazdım gülüm, bırakamazdım seni, ama sen ne çare.